Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine güzel bir site tanıtımında karşınızdayım. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Evet, şimdi site tanıtımına başlayalım.
Evet, yine güzel bir site. 10 dakikada bir haber okuyup haber okuduktan sonra sizlere bu coin'den veriyor arkadaşlar. Bu coin burada çok değerli coin. İşte buna da kimlik onayı gerekiyor. Kimlik onayını yapmazsanız çekim yapamıyorsunuz. Ama çok basit. Bakın, değerli, değerli de bir coin. Gördüğünüz gibi buradan haberi tıklıyorsunuz. Ve aşağı doğru indikten sonra görüyorsunuz, iniyoruz. Ve indik, indik, indik. Şimdi gelelim esas muhabbete. Burada mesela diyor ki %80'i yazarı, %20'si size diyor ama ben sonuna çekerim. %20 yazarı, %80'i kendime alıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, evet, gördüğünüz gibi buradan almış oldum. Bu token çok değerli. Bir saniye ben size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi fiyat burada. Güzel bir kazanç sağlansın. Bir de borsalarda olan borsalarda göstereyim ben size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi olan borsalarda burada. Evet, binası dahi varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu siteyi kaçırmayın arkadaşlar. Hani 10 dakikada bir haber okuyacaksınız. Aynı haberi bir daha okumayın arkadaşlar. Okuyamıyorsunuz zaten. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir hani site. Bunu da oturduğunuz yerden para kazanabilirsiniz. Burada da pardon. Evet, gördüğünüz gibi bu şeyi gösteriyor. Kazanç. Buradan da gördüğünüz gibi her şey burada arkadaşlar. Kazanabilirsiniz ve çekim yapabilirsiniz. Çekim yapmanız için de hani KYC yapmanız gerekiyor. Kimlik doğrulama arkadaşlar. Kimlik doğrulama yaptıktan sonra zaten kayıt olduktan sonra telefon doğrulaması, mail doğrulamasını yapmadan buradan puan kazanamıyorsunuz. Ayrıca isterseniz burada yazarlık hani olmak istiyorsanız yazarlıkta olabilirsiniz. Yazar ol diye burada tıklıyorsunuz ve yazar olabiliyorsunuz. Eğer sizi uygun görürseler burada tıklayıp buradaki formları doldurup size göre hani onaylamışsa bilginizi burada paylaşır. Tekrar para kazanabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar. Tekrar görüşmek üzere. Esenlikle kalın diyorum arkadaşlar.